Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu zincir nasıl çekilir? Evet, bunun için öncelikle malzemelerimizi gösteriyorum. Bir adet tığ, bir adet ip. Şöyle söyleyeyim, ipin numarasına göre tığ seçimi ile ilgili başka bir video yayınlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben ipime uygun 2.75 milimetrelik bir tığ seçtim. Şöyle basitçe anlatmam gerekirse tığ ile ipin kalınlıkları biraz benzer oluyor arkadaşlar. İp biraz daha ince kalırsa ideal bir tığ seçimi oluyor diyeyim size. Tabii bunu elinizin sıkılığına göre, bolluğuna göre veyahut ipin yapısına göre de değişeceğini hatırlatmak isterim. Şimdi zincir çekimine başlayalım. Öncelikle ipimi alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde işaret parmağıma iki kere üstten doluyorum. Sonra şuradaki ipi serçe parmağımla sıkıştırıyorum arkadaşlar ki hani bu ipi çok fazla oynatmamak adına. Ardından orta parmağımla ve baş parmağımla ipimi tutuyorum. Zincir çekmek için burada bir halka oluşturmam gerekiyor. O yüzden ipi şu şekilde arkaya doğru bir yuvarlak halka yapıyorum ve bunların kesişim yerlerini baş parmağımla tutmam gerekiyor. Kaçırmamak adına şu şekilde tuttum. Tığımı halkanın içerisinden geçiriyorum ve şu gaga kısmının, uç kısmının, çengel kısmının yukarı bakmasına özen gösteriyorum. Öncelikle ipimi tığıma doluyorum. Tığ ipime taktıktan sonra çengeli iç tarafa bakacak şekilde, halkanın içerisinden geçecek şekilde çeviriyorum. Neden bunu yapıyorum? Gaga yukarı bakarsa eğer hem buradaki iplere takılabilir arkadaşlar, hem de aynı zamanda ip çıkabilir. O yüzden çeviriyorum. Gagayı iç tarafa bakacak şekilde halkanın içerisinden geçiriyorum. Ardından şu ipimi, boşta kalan ipimi çekiyorum. Bu benim başlangıç noktam. Buradan sonra gördüyseniz şu ipi biraz çektim. Burada önemli bir diğer püf noktası da buradaki halkayı tığımın içinden geçecek kadar bir boşluk şeklinde bırakmam. Yani eğer çok sıkarsanız tığı içerisinden geçirirken zorlanırsınız arkadaşlar. O yüzden çok sıkmayın. Halkayı içerisinden, yani çengeli içerisinden geçirecek kadar bir bolluk bırakın. Şu şekilde. Burada her zaman ipin tam dibinden tutuyorum. Şurayı tam dibinden tutuyorum. Şimdi tekrar ipimi doluyorum. Çengelin ucunu aşağı bakacak şekilde çeviriyorum. Ardından halkanın içerisinden geçiriyorum ve burada bir zincir oluştu arkadaşlar. Devam ediyorum. Çeviriyorum. Çengelin ucunu aşağıya bakacak şekilde içerisinden geçiriyorum. Şöyle yapmıyorum arkadaşlar. Bunu yapmayın. Çünkü bu Atıyorum. Çektim. Ne oldu? Buradaki zincir çok bol oldu. Bunlar daha sıkı oldu. Bunun olmaması adına her zaman halkayı zinciri çektikten sonra kısa tutmak. Kısa kısa tutmak. O yüzden şu parmağımı hiçbir zaman bollaştırmıyorum. Ve çengelin içerisinden geçecek şekilde bol bırakıyorum. Devam edelim. İpimi doluyorum. Çengelin ucu aşağıya bakacak şekilde çekiyorum. İpimi doluyorum ve çekiyorum. Bu şekilde burada oluşan şeyler zincir arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar birkaç tane zincir çektikten sonra elim çok aşağıda kalıyor ve ben kontrolü sağlayamıyorum. Kontrolü sağlamak adına ne yapacağım? Atıyorum 1, 2, 3, birkaç tane zincir çektim. Parmağım çok aşağıda kaldı. Burayı sıkıştırıyorum. Ucunu alıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3, birkaç tane yapıyorum. Baktım parmağım çok arkada kalıyor. Kontrolü sağlayamıyorum. Hemen yukarı alıyorum. Aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Zincir çekme konusunda anlamadığınız, kaçırdığınız ya da yapamadığınız bir kısım olursa bana Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz veya aşağıda videoya yorum yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu örgüler diliyorum.